Tunç vuruldu. Hayati tehlikesi yüksek. Acil hastaneye gitmesi lazım. Hemen ameliyat. Yeni bölüm fragmanları analiz kanalından merhaba, analiz başlıyor. Özellikle Tunç ve Metin'in büyük tehlikede olması izleyicilerde büyük merak yarattı. Peki Tunç vuruldu mu? Cevher'in kurduğu tuzak ne? Hepsini şimdi çözümleyelim. Fragman başladığı anda ekipte herkesin yüzünde büyük bir panik görüyoruz. Özellikle Tunç ve Metin büyük tehlikede cümlesi bölümün merkezinin bu iki karakter olduğunu gösteriyor. Cevher'in çocukları örgütleyip ekibe karşı bir plan hazırlaması ise olayları daha karmaşık hale getiriyor. Fragmanda Tunç'un vurulduğu net olarak gösterilmiyor. Ama kamera açısı panik yaratıyor. Ekip koşturuyor. Zaman daralıyor tarzı cümleler geliyor. Metin'in bağırması, yüz ifadeleri çok gergin. Bu sahneler bize Tunç'un can kaybı değil ama ciddi bir saldırıya uğrama ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Senaryo gereği Tunç'un ölmesi beklenmiyor ama yaralanması çok yüksek ihtimal. Fragmanın diğer kritik kısmı, Cevher'in küçük çocukları kendi planı için kullanması. Bu detay dizinin son bölümlerinde karanlık bir örgüt yapılanmasının işleneceğini gösteriyor. Polis ekibi çocuklara zarar vermeden operasyon yapmak zorunda. Bu da gerilimi yükseltiyor. Burada dikkat çekenler. Tunç merkeze alınmış, büyük bir kriz geliyor. Fragman Tunç'un öldüğünü söylemiyor, ana karakterleri öldürmüyor, Tunç yüksek ihtimalle hayatta. Büyük tehlike, vurulma kurtarılma sahnesi gelebilir. Yani Tunç vurulabilir ama ölmesi %1 ihtimal bile değil diyebiliriz. Peki sizce Tunç'a ne olacak? Vurulacak mı, yoksa bu sadece bir fragman oyunu mu? Yorumlarda fikirlerinizi yazın, birlikte tartışalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yeni fragman analizlerini kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizinde görüşmek üzere, hoşça kalın.